Belki bize değil ama o yetiştirdiğimiz çocuklarımız, o geleceğe, geleceğe hazırlayacak, bizlerin elinden bayrağı alıp daha ileriye götürecek olan o çocukları bizler yetiştireceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Sizleri içimdeki özgür devrimcilik ateşiyle selamlıyor, saygılarımı sunuyorum.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Birleşik Kamu İş Merkez Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. on iki yıldır yetkili olduğumuz bu ilçede emeği geçen tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza, başta temsilcilik başkanımız ve Konfederasyon Genel Sekreterimiz Özgür Aras olmak üzere hepinizin emeğine sağlık, teşekkür ediyorum. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu bugün üçüncü konfederasyon durumundadır. Tabii bu amiral gemimiz, lokomotifimiz Eğitim İş sayesinde e, yalnız çok ciddi e, engellerle karşı karşıyayız. Mevcut hükümet ve işbirlikçi sendikalar önümüze yüzde iki gibi bir baraj çıkardılar. Biz biliyorsunuz on iş kolunda örgütlüyüz. Eğitim iş kolu bir de yerel yönetimler dışında e, barajı aştığımız bir iş kolumuz yok. Evet büyüyoruz, eğitim iş büyüyor, büyümeye devam edecek. Buna inanıyoruz. Ancak benim sizden gerçekten şöyle bir ricam var. Lütfen kamuda çalışan kim varsa, kimi tanıyorsanız, hangi iş kolunda olursa olsun, Birleşik Kamu İş'e bağlı sendikalarda örgütlenmeye çağırın. Bakın bitiş süreci yaşadık. Yaklaşık yedi dönemdir, bakın yedi dönemdir emekçinin, emeklinin lehine herhangi bir kazanım yok. Tam tersi, tam tersi milli gelirden aldığımız pay her gün düşüyor. Dolayısıyla bunun yolu bizi satan sendikalardan ayrılıp Birleşik Kamu İş'le birleşmek, önce bağlı sendikalarımıza yetkili olmak, sonra konfederasyonda yetkili olmaktan geçiyor. Haklarımızı ancak böyle alabiliriz. Dolayısıyla dayanışma çok güzel bir şey, evet, ama dayanışma çok önemli bir şey, evet. Dayanışmanın yolu bu. Diğer iş kolunda kim varsa, akrabanız, amcanız, dayınız, kardeşiniz, lütfen bir şekliyle Birleşik Kamu İş'e bağlı sendikalarda birleşmeye çağırın. Hedefimiz bir milyon üye. Birleşik Kamu İş'in hedefi bir milyon üye. En önce, en önce Eğitim İş kolunda yetkili olacağız. Üyesinden ilçe temsilcisine, şube başkanına, M Y K üyelerine, genel başkanına kadar hepsine çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Hepinize afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.
Değerli arkadaşlarım, değerli fikirdaşlarım, değerli yoldaşlarım, ülkenin tüm bu karanlık tablosuna ışık olan değerli yol arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Eğitim İş Türkiye'nin dört bir yanında aynı kararlılık, aynı iradeyle hem niceliksel büyümesini hem de söylemiyle etkin, eylemiyle cesur mücadelesini devam ediyor. Şırnak'ta da var, Edirne'de de var. Hakkari'de de var, Balıkesir'de de var. Kars'ta da var, Giresun'da da var. Bir yere gidip başka bir şey, bir yere gidip başka bir şey söylemiyor. Sorumluluğunun farkında, ülkenin zorluklarının farkında. Yüzüncü yıla girerken Cumhuriyet alerjisi olanların Cumhuriyet diyemediğinin, o nedenle Türkiye yüzyılı dediğinin farkında. O nedenle sorumluluğun çok büyük olduğunu da biliyor. Biz bu etkili sendikal mücadelemize söz verdik, yetkili kılacağız. Ve on iki yıldır Burhaniye'de bize bu yetkili olma onurunu yaşatan değerli başkanımız ve sizler varsınız. Ve artık bu yıl Çanakkale'de, Edirne'de, Tekirdağ'da, İzmir'de, Antalya'da hiçbir yere yaslanmadan, hiçbir yerde icazet almadan, hiçbir çıkar ilişkisine girmeden eğitim iş yetkili oldu. Ve gerçekten her yerde söylediğimiz gibi, ister üyemiz olsun ister olmasın, emek bizim için en yüce değerdir. Kimin başına bir haksızlık gelirse, kimin emeği sömürülürse eğitim iş kale gibi yanında olacak. Ama kimin Cumhuriyet'le derdi olursa, kimin Atatürk'le derdi varsa, kimin bu ülkenin devrimleri ve emanetleri derdi varsa biz onun karşısında olacağız. Bakın yirmi bir yıllık siyasi iktidar döneminde ortada ne eğitim kaldı ne de eğitimin milliliği kaldı. Bir enkazdan bahsediyoruz. Enkazın altında kalmış bir milli eğitim. Maalesef ki eğitim ortamındaki makas daha da açılmış. Hatırlayın, yani ben kendi çocukluğum döneminde bile hatırlıyorum. Giresun'daki bir mahallenin okulunda o ildeki bütün toplumun kesimleri buluşurdu. Ama şimdi okullar arasında derin farklar var. Hatta okulların içerisinde sınıflar arasında farklar var.
Yüzde bir olan özel okul oranı yüzde yirmiye çıktı A K P iktidarı. Yani A K P iktidarını yalnızca gericilikle tarif edemeyiz. Tam bir piyasacı. Tüccar adamlar tüccar. Sanki başımıza geldiler, bunun tamamı onların bahçesi, çiftliği, istedikleri gibi alıp istedikleri gibi satıyor. Niye böyle peki? Niye böyle kendi çiftlikleri gibi görüyor? Hep vurguladığım bir şey var. Çünkü Cumhuriyet dersleri eksik. Çünkü Cumhuriyet'in yurttaşlık tanımından bir haber var. O nedenle zannediyor ki her yer ticarethane ve artık biz yurttaş değiliz, müşteri. Biz de onun Cumhuriyet dersini tamamlama sorumluluğunu üstlendik. Şimdi değerli arkadaşlar, teşhisi doğru koyarsanız tedaviyi ancak o zaman doğru koyarsınız. Öncelikle bir bilgiye ihtiyacınız var. Nedir o bilgi? Bir öğretmen olarak anlatalım. Eğer karmaşık bir sorunla karşı karşıyaysanız, karmaşık bir durum varsa onu çözmek için neye ihtiyacınız var? Akla ihtiyacınız var. Bilgiye ihtiyacınız var, öyle değil mi? Eğer zorluklar varsa aşmak için neye ihtiyacınız var? Güçlü olmaya ihtiyacınız var, değil mi? Güçlenmeye ihtiyacınız var. Eğer karanlık varsa neye ihtiyacınız var? Işığa ihtiyacınız var. Ama karanlık bu kadar fazlaysa neye ihtiyacınız var? Daha çok ışığa ihtiyacınız var. İşte burada daha çok ışık var. Türkiye'nin her bir yerinde aydınlanma kaynağı eğitim işler var. Yalnızca eğitim işler değil, bugün Atatürk Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşam, Cumhuriyet Halk Partisi, Emekli Derneği, değerli arkadaşlarımız var yanımızda. Burada omuzdaşlığa ihtiyaç var. Birlikte bir cepheye ihtiyaç var. Karanlığı aydınlatmak için ışığa ihtiyaç var. Umutsuz durumlarda umut olabilmek için Atatürk gibi düşünmeye, Atatürk gibi kararlı olmaya ihtiyaç var. Biz de Atatürk gibi düşüneceğiz, Atatürk gibi kararlı olmaya devam edeceğiz. Güç nerede olursa olsun. Şimdi hatırlarsanız Cumhurbaşkanı'nın oğlu bir şey söyledi. Dedi ki yani öğretmenler de idealist değil dedi. Tam da o sırada Cumhuriyet Gazetesi bir röportaj yaptı dedi. Ben de şöyle bir şey söyledim. Dedim ki biz demokrasiye inanan insanlarız. Tabii ki bir ülkede beğenelim beğenmeyelim, herkes düşüncesini özgürce ifade edebilir. Çok saçma bir düşünce yani ortada çok bir fikir de yok ama şimdi biliyoruz ki tabii baba her konuda konuşabiliyorsa, anne tıp kongresinde doktorlara konuşabiliyorsa, e çocuk da öyle görüyor. Dolayısıyla o da diyor ki ben her konuda konuşabilirim. Peki dedim biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz işte, biz öğretmenler, eğitimciler Bilal Erdoğan gibi zihniyetler olmasın diye mücadele ediyoruz. O nedenle çok önemli sorumluyuz. Biz bu ülkedeki her bir çocuğu hakkını aramayı bildiği kadar haddini de bilmeye, kendi alanı dışındaki uzmanlıklara saygı duymaya, birlikte yaşama saygı duymaya, farklılıklara saygı duymaya, bunu öğreteceğiz. Hani diyorlar ya değerler eğitim. Öğretmenler zaten pedagojik formasyon dediğimiz nedir pedagojik? Bir çocuğa nasıl yaklaşacağını bilmek, Okul öncesi öğretmen arkadaşlar vardı. Ne diyoruz? Bak göster bak kırmızı diyoruz değil mi çocuğa? Ya bu ülkede adamlar bak o kadar ruh hastası ki okul öncesi öğretmenler renkleri gökkuşağıyla anlatır. Zihinlerinde ne varsa adamlar gökkuşağı gördü aklına başka bir şey. Öyle değil mi? Dedim ki ya arkadaş bu kadar alerjim var. Melih Gökçek sen Ankara'da gökkuşağı parkını sen açtın. Yani böyle bir ruh hastalığı yok. Hatta geçen yine sordular, dediler ki bu karma eğitim tartışması işte kız çocuklar falan. Dedim ki bakın eğer dokuz yaşında kız ve erkek çocuğun yan yana gelmesinden rahatsız olan biri varsa o sapıktır. Bak çok net söylüyorum. O sapıktır. Çünkü dokuz yaşında rahatsızsan e sen şimdi burada çalıştığın ortamda kadın ve erkek görürsen aklına başka bir şey gelmiyor demektir. Halbuki eğitim ortamı nedir zaten? O birlikte yaşama, birlikte üretme, karşısındaki cinsiyetiyle tarif etmeme, karşısındakinin farklılıklarıyla saygı duyma. İşte o nedenle eğitim var. Ama adamlar ne yapıyorlar? Diyor ki arkadaş ÇEDES. Ne ÇEDES? Çevreye duyarlı değerli yönetim. Lan çevre diyor, Çevre Bakanlığı değil. Onda da Diyanet. Her şeyde Diyanet. Ve ülkede şu tabloyu çok net ortaya koyuyor. Ben çok net söylüyorum ben. Şimdi böyle bir mantık var mı? Ya öğretmenim var. Bir milyona yakın atanmayan öğretmen var. Diyorsun ki imam gelsin. Burada değerleri anlat. Ya değerler şöyle bir şey değil ki yani. Şuradan git saygıyı al. Şuradan git adaleti al. Bakın öğretmenlik mesleğine hakaret. Ülkenin kendi kaynağına da hakaret. Böyle bir keyfilik yok. Her yerde bir keyfilik almış bir şey oluyor. Ben şöyle tarif ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda çok net bir hukuk devleti olarak kuruldu. Biliyorsunuz Uğur Mumcu da çok net tarif eder. Batı'nın işte hukuk değerlerini, adalet değerlerini Türkiye'de daha hukuki anlamda işte medeni hukuk olsun, ceza hukuku olsun birçok yerden alıntılar yapıldı ve Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti olarak kuruldu. Atatürk kendisini çok net bir şekilde bir yurttaşlık tarifiyle bu ülkede herkesin eşit olduğunu tarif etti. Peki ne olduk biz? Darbelerle birlikte kanun devletine dönüştük. Başa oturan yayınladı kanunu, dedi ki bundan sonra kanun budur. Kanun o, kanun hukuka ne kadar uygun olup olmadığı, evrensel insan hakları hiç önemsenmedi. Bütün insan hakları seksen döneminde kaç tane aydın ilerici öğretmenlerin üzerinden geçti. Benim babam da öğretmendi. seksen döneminde o zorlukları yaşadığı için ben liseye gitti aman oğlum aman oğlum diye geldi. Çünkü yaşadıkları var. Bu kanun devleti şimdi ne oldu? En son başkanlık sistemiyle genelge devletine dönüştü. Akşam adam eline alıyor kalemi, bir genelge yayınlıyor. Genelge devleti. Artık onu da açtık. Şahsım devleti, şahsım bakanlığı. Her şey şahsım. Şahıs olunca ne oluyor peki? E şahıs insanız değil mi böyle? Canımız sıkılıyor, moralimiz bozuluyor, duygularımız var. Şimdi adamın duygu durumuna göre ülke savruluyor. O an evde hanımla kavga ettiyse başka bir karar. Çocuğa kızdıysa başka bir karar. Başka bir sıkıntı olursa böyle bir şey olmaz. Kuralsızlık başlıyor. Ülkede ne var şu anda? Sistemsizlik sistem haline gelmiş durumda.
Neden? Hepsi belli. Cumhuriyetler eksik. Şimdi o nedenle büyük bir sorumluluk var. Ama değerli arkadaşlar bakın. Ya bir seçim bitti. Evet, insanlar tabii ki bir değişim istiyorlardı. yirmi bir yıla kolay değil ya. Ya ben öğretmenlik mesleğe başladığımdan böyle bunlar var yani. Başımıza gelmeyen kalmadı yani. En temel haklarımızı ararken yapmadıkları kalmadı bize. E bundan sonra da yapabileceklerini görmüyor muyum? Bunu yapacaklar mutlaka. E insan değil miyim? Korkularım yok mu? Var. Ama inancım da var. O nedenle teşhisi ve tedaviyi tarif ederken biz bu topraklarda yaşıyoruz. Bu rozeti yakamıza takıyorsak yok öyle ya. Öyle seçimi o kazandı, bu kazandı, kim kazanırsa kazansın. Biz buna bir sözümüz var. Buna bir yüreğimiz var. Bedeli ne olursa olsun o sözü yerine getireceğiz. Cumhuriyet devrimlerine, Atatürk'ün emanetlerine sahip çıkacağız. Ve ben inanıyorum ki kesinlikle bu sahip çıkışımız tarihe not edilecek. Hani deriz ya, hakikatler eninde sonunda ortaya çıkar ama hakikatlerin ortaya çıkmadığı o zorlu günlerde kimin ne söylediğini tarih yazar. Tarih yazıyorsunuz, buna inanın. Hiçbir çıkar ilişkisine kendinizi oraya eklemlendirmediğiniz için, burada eğitim işi yetkili yaptığınız için tarih yazıyorsunuz. Burada omuz omuza durduğunuz için A D D'si, Çağdaş Yaşamı, tüm yerel sene, büro işi, bütün kollarıyla omuz omuza durduğunuz için tarihi bir sorumluluk üstleniyorsunuz. O nedenle umutsuz durumlarda umut olmak, Atatürk gibi düşünmek, Atatürkçü o kimlikle hareket etmek çok önemli. Bizim böyle bir sorumluluğumuz var. Atatürk'ün beslendiği fikriyatın da ne olduğunu çok iyi anlamamız lazım. Atatürk cumhuriyetçiydi. Bakın cumhuriyet çok net bir tariftir. Cumhuriyet, halk, halka ait olan. Yani bu ülkenin her şeyi halka ait. Atatürk bunu tarif etti. Atatürk'ün de fikriyatın temeli cumhuriyetçi. Yani Atatürk yalnızca Atatürkçü, Kemalizm falan değil. Buradan bakın koparmamamız lazım. Atatürk bir cumhuriyetçiydi. Halka, halkın egemenliğine inanıyordu. Yurttaşlığa inanıyordu. Bu yurttaşlık sorumluluğu ve bilinciyle hareket ediyordu. Ve eğitim işte burada sorumluluğu büyük. Peki ne yapacağız şimdi? Yakında bir eylemli sürecimiz var. Bunu da biraz konuşalım, öyle bakalım. Kasım ayı içerisinde bölge eylemlerimiz olacak. Van'da da olacağız, Tekirdağ'da da olacağız. Ordu'da da olacağız, Aydın'da da olacağız. Kocaeli'de de olacağız, Konya'da olacağız. Sembolik bu bölgeleri seçtik. Ve yirmi dört Kasım'da ilk defa bir iş bırakma eylemi yapacağız.
Neden yirmi dört Kasım'da yapacağız? Çünkü şunu söyleyeceğiz. O gün biz genel merkez olarak Anıtkabir'de olacağız. Atamızı anıyoruz. Sizin göstermelik kutlamalarınızı, riyakarlığınızı kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Hakkımızı yirmi beş Kasım'da da Büyük Ankara buluşması yapacağız. Ve bunların iki yüzünü yüzüne vuracağız. Eğitimin bunca sorunu var. Çocuklar okullarda aç susuz. Öğretmen maaşıyla ev kirasını ödeyemiyor, adam önlük diyor ya. Adam önlük diyor. Hani gerçekten bu ülkede akıl sağlığını korumak da çok kolay değil. Ama niye yapıyor biliyoruz hepsini, değil mi? Hepsini biliyoruz. Ve o gün bu önlük olayı olduğunda dedim ki başta kadın öğretmenler olmak üzere kıyafetlerini karışmanın önünü açmak için bunu yapıyor. Özellikle belki Burhaniye'de çok yaşamayacaksınız belki ama yani bu, bu ülkenin birçok bölgesini sizler de biliyorsunuzdur. Bingöl'de görev yaptım. Diyecek oradaki hadsiz adam. Hoca hanım böyle çıktı. Bakanımızın genelgesi ve duyduk. Sivas İl Milli Eğitim Müdürü gezdi yayınladı. İstanbul'da Mesleki Teknik Anadolu Liselerinde ilçe Milli Eğitim Müdürü dedi ki önlük dikeceksiniz. Tek şart var. Nedir? Önlüğün boyu uzun olacak. Ve ben bunu deşifre ettim. Dediler ki hayır öyle bir şey yok, yalan söylüyorsunuz. Oğlum duymuyor muyuz, görmüyor muyuz? Yalancı sizsiniz. Yalancı sizsiniz. O nedenle dedim yani sen dokuz yaşındaki çocuğun yan yana oturmasından rahatsız olsan bence bir sapıklık var orada. Eğer sen önlük deyip de asıl amacın buysa senin kafan hep başka yerde. Gökkuşağı gördüğünde aklına bu geliyorsa, şimdi bu tabii doktorlarımız vardır, tıbbi vaka bunlar. Hani bu saatten sonra biraz tıp buna el atmalı ama biz ne dedik? O tarifimi ilk yaptım. Biz Bilal Erdoğan'ın yaptığı gibi ve bu anlayışın yaptığı gibi işler olmasın diye bu eğitim için mücadele ediyoruz. O nedenle değerli dostlar, değerli mücadele arkadaşlarım, değerli fikirdaşlarım, değerli yoldaşlarım, iyi ki varsınız, iyi ki eğitim yaş, eğitim iş var. Yüreğinize sağlık, ayağına sağlık. Teşekkür ederim çocuklar.
Adına sizleri sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Aslında Genel Başkanımız bize söyleyecek çok söz bırakmadı. Ee, belki o geneldeki sorunları değerlendirdi. Aslında o genelin yereldeki yansımaları da tabii ki e, bizlerde. Ben de Balıkesir'de gerçekten de bahsettiği sorunları yönetimimiz adına e, çok büyük bir belki de mücadeleyle göğüslemeye çalışıyoruz. Eğitimde çok e, büyük bir çöküş var. Özellikle seçmeli derslerden tutun da başkanımızın bahsettiği uydurma bir konu, önlük meselesinden, e, norm fazlası öğretmenlerden inanın her gün, her gün belki de Milli Eğitim'in kapısına defalarca dayanmak durumunda kalıyoruz. Niye? Eğitim iş üyelerimiz her zaman kendilerini daha güvende hissetsinler.
Belki de bu eğitimde baltalanan sürecin en az mağdurları olsunlar diye müthiş bir çaba, müthiş bir mücadele içindeyiz. Eğitim İş çok büyük bir aile. Zaten sizlerden belki de destek almasak bu yüreği kendimizde bulmazdık. on iki yıldır Burhaniye temsilciliğimiz Eğitim İş bayrağını gururla buralarda dalgalandırıyor. Onun dışında tabii ki Ayvalık'ta aynı şekilde Nail Başkanım ve yönetim kurulu yine yetkili ve etkili sendikacılık yapıyor. Bugün aramızda yok Gömeç temsilciliğimiz. Onlar da yine aynı şekilde Eğitim İş'in bayrağını yetkili sendika olarak dalgalandırdı. Kepsut belki de çok yeni aramıza katılan bir temsilciliğimiz oldu ama çok kısa bir zaman içerisinde Orçun Başkanım ve yönetici arkadaşlar çok kısa zamanda hemen sendikamızı burada yetkili kıldılar. Bizler her yerde evet eğitim işin belki neferleriyiz. Yetkili olmak, etkili olmak, Balıkesir'de gittiğimizde her yerde eğitim işin sesini gümbür gümbür duyur, duyurmak bizlerin görevi. Cumhuriyet dersi eksik olanlara o dersi her zaman vermeye devam edeceğiz. Söylemiyle etkin, eylemiyle cesur, temsiliyetiyle güçlü bir eğitim işi var etmek adına bizler sizlerden aldığımız yetkiyi en güzel şekliyle kullanmaya çalışıyoruz. Gözünüz arkada kalmasın. İyi ki eğitim iş var. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, ikinci yüzyılına girerken o aydınlık yolda birlikte yürümekten mutluluk ve gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki eğitim iş.
Sevgili başkanlarım, sendikalarımızın değerli temsilcileri ve çok kıymetli misafirlerimiz, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Özellikle bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız bugünlerde Cumhuriyetimizin aydınlık yüzleriyle beraber olmaktan çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Daha önceki konuşmalar, konuşmacılarımız, başkanlarımız eğitimdeki çarpıklıkları dile getirdiler. Bu konulara tekrar girmek istemiyorum. Ama biz Burhaniye Belediyesi olarak eğitim işin örgütlü mücadelesinde her zaman yanındaydık. Devam, devam etmeye de devam edeceğiz.
Bizler de yerel yönetimler olarak iki bin on dokuzda göreve geldiğimizde Burhaniye Belediyesi Sosyal Etkinlik Merkezi'ni kurduk. Biz de eğitime çok önem veriyoruz belediye olarak. Dar, dar gelirli vatandaşlarımızın dört yüz kişiye Sosyal Etkinlik Merkezimizde altıncı sınıftan on ikinci sınıfa kadar eğitim veriyoruz. Atanamayan otuz beş öğretmenimize istihdam sağlıyoruz. Aynı şekilde iki tane kreş açtık. Üçüncüsü de Şubat ayında açılıyor, açıyoruz. Burada da gene eğitim konusunda e, öğretmenlerimize, atanamayan öğretmenlerimize veya yeni mezun olmuş olan öğretmenlerimize istihdam sağlıyoruz. Üniversiteye e, giriş sınav ücretlerini Burhaniye'de ikamet eden öğrencilerimizin ücretlerini ödüyoruz. İki, Burhaniye'de ikamet eden iki yüz elli öğrencimize ayda bin lira olmak üzere on ay süreyle karşılıksız on bin T L burs veriyoruz. Bizler de Burhaniye Belediyesi olarak eğitimin her zaman yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bu vesileyle beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum ve hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.